Sevgili borsa takipçileri, bugün konumuz herkesin de gündeminde, herkesin de dikkatini çeken Sasa. Sasa'da neler oluyor? Sasa neden baş döndürücü bir hızla yükseliyor? Ardından neden şirket sahibi aslında pek alışılmadık bir hareketle, pek alışılmadık ve SPK mevzuatına göre de pek fazla uygun görülmeyen bir şekilde bir şirket sahibi çıkıp kendi şirketinin hissesi için bu benim şirketimin hissesi çok pahalı diyebilecek kadar müdahale etmek ya da piyasada kendi şirketine yatırım yapmış ortakları, hisse sahiplerini uyaracak kadar uyarmaya çalışıyor. Şimdi malum borsada işlem gören şirketler zaman zaman yatırıma girer. Yatırıma girme haberleriyle birlikte yatırım yapmak, yatırım atağına geçmekle birlikte bu şirketin uzun vadedeki yatırımcılarının ilgisini çeker. Bu normal. Her şey buraya kadar normal. Sasa çok büyük yatırıma girmiş bir şirket. Erdemoğlu bünyesinde olan bir şirket. Gayet verimli, karlı ve çalışan bir şirket. Her şey buraya kadar normal ama bir anda neler olduysa Sasa büyük bir yatırım hamlesi açıkladı. Zaten yatırım, sürekli yatırım ve üretim faaliyetleri var. Bir anda şirketin hisse fiyatı öngörülemeyecek derecede ve öngörülmeyen hızda bir anda artmaya başladı. Tabii bunun oluşmasında seçicilik de var. Yani borsada bir trend de var. Son bir sene içinde borsada müthiş bir yükseliş var. Ama Sasa'da borsayı 2'ye 3'e katlayacak bir yükseliş var. Öyle ki yatırımcı dostlarımız bilir. Bir şirketin fiyat kazanç oranı ve piyasa değeriyle defter değerine oranı o şirketin hisse senedinin ne kadar pahalı veya ne kadar uygun yatırım yapılabilir seviyede olduğunu gösteren iki tane veridir. Sasa söz konusu şirkette Sasa'da fiyat kazanç oranı geldiği noktada gelen son fiyatlarda neredeyse 150, fiyat kazanç oranı 150'ye, piyasa değerinin defter değerine oranı da çok muazzam yüksek fiyatlara çıktı. Bu da işin başında Sasa hissesini almış olan yatırımcılara çok büyük bir kar getirdi. Ama bu Sasa'daki yükseliş bu şekilde devam ediyor, baş döndürücü hızla devam edecek diye trenin son vagonuna binmek isteyen yatırımcılara da büyük bir risk yüklemiş oldu. Ardından doğal olarak fiyatı 189'a kadar çıkan bir şirket, piyasa değeri 321 milyar TL fiyatına kadar çıkan bir şirket. Bütün borsa tarihinde olmamış fiyatlamalar bunlar. Ve bir anda da yavaş yavaş dediğim gibi son gelen yatırımcıların yavaş yavaş zarar eden, yani para kazanmaya gelenlerin son durakta binenlerin zarar ettiği, büyük bir külfete doğru gittiği, ilk anda girenlerin de tabii ben şahsi olarak birçok insan yatırımcının ilk giren fiyattan alıp yüksek fiyatlara sattığına inanıyorum. Profesyonel yatırımcı böyledir. Ve dün Sasa şirketinin, yani Erdemoğlu Holding'in sahibi olan beyefendi çıktı ve resmen televizyonda medya yoluyla açıklama yaptı. Dedi ki ben bu şirketin, Sasa'nın sahibi olarak Sasa şirketinin hissesinin geldiği fiyata razı değilim. Bu şirketin fiyatı böyle yüksek olmaması gerekiyor. Ben ilk defa böyle bir şey gördüm. Genelde insanlar çıkar şirketin değerinin düşük olduğunu, aslında hak ettiği değerin çok altında olduğunu söyler. Bu sefer bambaşka bir şey oldu ve böyle bir uyarıda bulunma hissi gereği doğdu. Sasa ardından bu haberle birlikte çalkalandı. Zaten 189'a çıkmış olan Sasa hissesinin değeri 130-140'lara doğru gevşemişti. Bu haberle birlikte 120'lere doğru yol almaya başladı. Son yatırımcılar gerçekten mağdur oldu. İlk alanlar para kazandı. Şirket sahibi ben 80'e bile sattım dedi. 80 fiyat, hisse başına 80 liranın uygun olduğuna inandığımız için blok satış yaptık dedi. SPK Başkanı Sasa şirketinin fiyat hareketinden dolayı yaptığı açıklamalardan dolayı Erdem Holding'e uyarıda bulundu. Açıkçası Sasa'da neler oluyor demiştik. Sasa'da çok hoş şeyler olmuyor. İşi bizim insanımız her zaman olduğu gibi çok abarttı. Piyasa değeri, fiyat kazanç oranı çok yüksek oranlara çıktığı halde yatırım yaptı, yatırım yapılabilir gibi bir algı oluştu ve sürekli tekrar etti. Sasa'da işler karıştı.